bin dokuz yüz kırk doğumlu İslam Doğan Aktı. Kaşıkçı köyünde doğdum, büyüdüm. Ömrümü burada geçirdim. Köyümüz Bulgaristan'da Selvi kazasından Rumi tarihiyle bin iki yüz doksan sekizde hicret edip bu mahalde doksan üç hane üzerine iskan edilmiştir. Bizim aklımız erdiği yıllarda mesela bin dokuz yüz elli ikide ben okuldan çıktım. O yıllarda köyümüzün nüfusu bin sekiz yüz lira kadar çıktı. Köyümüz halen o zaman da çiftçilikle uğraşmıştır. Şimdi gene çiftçilikle uğraşmaktadır. Büyük köylerde ilkokul vardı o zaman. Öteki köylerde olsa bile üçüncü sınıfa kadar okul vardı. Bizim köyümüzde beş sınıflı okul vardı. Öğretmenlerimiz devamlı köyde kalırdı. Burada kalırdı. Burada otururdu. Ben şöyle duydum Kaşıkçı nereden geldiğini. Bizim köyün iki tarafında iki köy varmış. Biri Mısratfakı bu taraftaki, batıdaki, doğudaki İnciribeklerinde Kaşıkçıymış. Ayvatfakı nahiyesinin Kaşıkçı Bayırı'nda kurulmuştur diye e, Osmanlı vilayet yıllıklarında geçermiş. Onu da duydum. Tarihi yapımız cami. En eski, bir de çeşmemiz aşağıda. Mesela çeşmenin e, yazılı taşında ben babama her gittiğimizde çeşmede derdim oku bana onu, okurdu. Onun için şimdi ezbere biliyorum taşta yazanı. Ben yazıyı okuyamayam. Yazı Arapça yazılı, eski Türkçe yazılı ama yaz, orada olan yazıyı biliyorum. Bulgaristan'dan, Kanun-u Süley'den bin iki yüz doksan sekizde hicret edip bu mahalde iskan eden muhacir tarafından bin üç yüz on dört senesi inşa edilmiştir. Çeşme taşında o kadar. E, camimiz tabii Osmanlı zamanından. Ben mesela Abdülhamid'in camiye yardım ettiğini duyardım. Padişah Abdülhamid'in bu yapılan bizim camimize yardım ettiğini çok duydum yaşlılardan. Ama ne kadar yardım etti, ne yolladı onu bilemem tabii. Toplu şekilde bayramlar, düğünler yapılırdı köyde. Yemekli düğünler verilirdi. Mesela bizim köyümüzün çorbası çok meşhurdu. Kaşıkçı çorbası. Düğünlerde kaşıkçı çorbası keşke yapılırdı. Zamanla onlar kalktı, bitti tabii. Şimdi zamana uygun şeyler yapılıyor artık düğünlerde. Onlar geçti gitti yani. E, eskiden mesela biz yetiştik, insanlar kendi evinde dokuma elbise, dimi derlerdi ona. Onu dokur kadınlar e, tezgahlarda onu boyattırlar. Husisi burada majdıran boyasında boyanırdı. Ormanda bir ağaç vardır. Majdıran. Onun kabuğu soyulur, kurudulur. Onunla boyanır. Hani bir kök boyası gibi hiçbir çıkmayan. Onu giyirdi insanlar. Kadınlar da gene aynı dokuma bir ferace giyirdi. Siyah başında. Sonra başladılar azdıra mesela. bin dokuz yüz ellilerden sonra, altmışlardan sonra bir daha hazır alınıp yapılmaya başladı. O dokumalar bitti ondan sonra. Gençlere tavsiyem ilk önce aile düzenlerini korusunlar, ailelerini, topraklarına sahip çıksınlar. Başka hiçbir şey diyeceğim yok. Topraklarını hiçbir şekilde elden çıkarmasınlar. E, toprağı kaybettik mi her şeyi kaybetmiş sayılırız ondan sonra. Hiçbir şeyin bir daha kıymeti kalmaz. Geri artık gelmesine de imkan yoktur yani. Kimse geri getiremez onu.
Topraklarına sahip çıksınlar, ailelerine sahip çıksınlar, köylerine sahip çıksınlar.